Merhaba arkadaşlar. Ben OsmanPekdemir. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi hava güzel. Bugün ikinci kez kuşları bir uçuracağım. Kapı açılmamakta inat ediyor ama şöyle bir bakalım. Kuşlarımız da yumurtladı ama ben uçuruyorum. Çünkü bugün yeni yumurtladılar. Yarından önce yumurtası olmaz bunların tekrar. Bir gün ara veriyorlar yumurtaya. Şu bir. Şu iki. Bir de şurada üçüncü bir dişimiz var. Evet, kızlar çetesini uçuralım. Ara ara kaybolup beni strese sokan üç dişi. Hava biraz esintili gibi ama bakacağım, duruma göre hareket edeceğim. Rüzgar sıkıntı çıkarırsa erken indiririz. Zaten bir kere uçtular, bu da ikinci olacak. Bakalım. Çekmeye çalışacağım. Şöyle bir zoom yapalım. Güneşten göremiyorum. Hava güneşli yine. Bugün yine rüzgar tersten esiyor. Kuşlarla aramda çatı girdiği için çok iyi çekemiyorum. Bayağı bir rüzgar var. Biraz rüzgarda uçmayı öğrenmeleri lazım ya. Sürekli uzağa atmamaları lazım. Güneşli, hava güzel. Gelin biraz böyle. Bayağı da yükseldiler. Bugün bir türlü üçü bir araya gelemedi ya.
Biraz alçalmalarını bekliyorum ama yine yanlarına bir tane beyaz atacağım. Tabii yine uzaklaşıp bir yerlere gitmesinler de. Evet. Bugün iyi. Çok tehlikeli hareketler yapmıyorlar. Havada takla sayısını biraz arttırdılar sanki. Oo, yukarıda gökdoğan var arkadaşlar. Kuşları indirmem lazım. Yani görebiliyor musun? Çekebiliyor musun? Zara düğmeye dokundum, kapattım arkadaşlar. Yukarıda bir tane alıcı kuş dolaşıyor. O yüzden bir tane kuş atacağım. Kuşları indirmek için. Şu beyazı uçurmuştuk sabah. Yine bir atmak istiyorum. Kuşlar indi. Bir iki tur bunlarla çevirecektim güya ama maalesef hemen indiler. O da uçmaya hevesli. Şöyle bir iki dakika nefeslensinler. Yüksekte bir tane video da çekemedim ama güneşten göremiyorum. Yüksekte bir tane kılıç kanat gördüm. Kuşların üzerine doğru döne döne geliyordu. İkinci bir yaralanma olmasın diye. Şimdi şu nefes nefese halleri bir gitsin. Ufaktan bir daha kovalayacağım. Şöyle bir 2-3 tur beyaz da atarlarsa en azından biraz dinlenmesi lazım ya. Niyetim indirmek değildi aslında, alçaltmaktı ama beyaz uçmadı, inince peşinden hepsi attı. Şöyle bir 2-3 tur. Beyaz pek alışkın değil uçmaya. Ama bunlarla dönebildiği kadar birkaç tur atabilirse. Bunlar yükseldi, beyaz aşağıda kaldı. Mecbur kuşları açacağım. Ama bir iki tur, bir iki tur o da uçuyor. Gel. Gel.
Kuşları biraz fazla zorlamış olduk ama nefes nefese kaldılar arda arda kaldırınca. İyi, bu biraz onları nefeslendirir, iyice ciğerlerini açar. Beyaz da hemen bu çatının köşesine indi zaten. Evet, indi o da. Bir sıkıntı yok. Dişisine geldi. Bu beyazı ufak ufak herhangi bir yere atmıyor. Atarsa da zaten eş olmuş bu açık limon dişi. Onu bırakırsam hemen gelir. Böyle ufak ufak şey yapacağım. Uçan kuşlar alçaldığında araya katıp biraz nefeslendireceğim. O onlar kadar uçamaz. Hiç uçmadığı için. Yani 3-4 tur, 5-6 tur ne kadar atarsa. Böyle günde 2-3 kere kovalarsam birkaç haftadan sonra diğerlerine ayak uyduracak kadar nefeslenir diye düşünüyorum. Şimdi artık bu videoyu da kazara kapattım, videoya eklerim. Arada biraz eksiklik var ama artık beni mazur görün. Hava güzel, güneşli. Kuşların da neşesi yerine geliyor güneşi görünce. Ama bir yandan da kötü kuşları kızdırıyor. Dişiler de hep yumurtluyor. Yumurtlama döneminde biraz ishal oluyorlar. Bu siyah Arap dişi yumurtlamış da yumurtanın kabuğu çok inceydi. Bunlara bu aralar minerali yeterince vermedim herhalde. Onu aldım, altına sahte yumurta koydum artık. Kuşlar kanatlarını esnetiyor. Bu dişi de hevesliydi aslında. Bir gözü kör olmasaydı onu da sökebilirdim ama bu haliyle çok riskli. Uçarken bir tarafını hiç görmüyor. Atmaca çok kolay alır. Ya da böyle binaya veya bir yere yakın geçerken çok rahat kanadını sakatlar. O yüzden onu kovalamıyorum yani.
Dumanlı mavinin kanatlarını kırptım. Çünkü iş yerinde onu öyle 3 gün 4 gün saatlerce uçuşunu bekleyecek bir zamanım olmuyor. Ona artık dişilerden birine eş yapıp bir yumurta yavru göstereceğiz. Daha sonra belki kanat verebiliriz. Buraya iyice alıştıktan sonra. Başlardan iki tane bıraktım. 3 de bırakmadım onda. Hafif bir kuş havalanıyor hemen. 5'er 6'şer tanesini kırptım. Çok da zayıflamış zaten hayvan. 2 seferdir böyle gezdiği için. Çok tüyden belli olmuyor ama ben elime alıp baktım karın altına falan bayağı incelmiş, zayıflamış, kemiği kalmış hayvanın. Tamam, toparlaması için uçmaması lazım. Kuyruğunu kirletti pisliği sürüp ya. Kur yapacağım diye. Erkek kuşlar maalesef bunu yapıyor. Evet, kuşları ben biraz 5-10 dakika hava güzel açık bıraktıracağım. Banyo da yapmaya niyetleri var. Sonra kapatacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar.